Selamlar dostlar, Age of History üçe Türkiye serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız önceki bölümlerde artık e, şeyimizi, ekonomimizi bir şeye koymuştuk. E, ekonomik olarak rahat bir yere gelmiştik. E, bizim aslında bu serideki amacımız e, buradaki hani teknolojilerden ilerleyerek işte internet, yapay zeka, Ee, ne bileyim işte kuantum bilgisayarı, işte colonization, klonlama falan filan yapmak yapmamız gerekiyordu. Ama maalesef ki bug'lı arkadaşlar. Onları yaptırmıyor. Ee, teknolojide daha fazla ilerlettirmiyor. Bu teknolojide kaldık. Ee, şu bu teknolojilerde kaldık. Daha interneti bile bulamadık. Digi'ye geçecektik yani. Geçemedik. Modern Mekanize Infantry'yi bile yapamadık. Neuralink falan hiçbir şey olmadı. Ee, yani ekonomik olarak çok iyiyiz. Ee, diğer konularda inanılmaz iyiyiz. Sadece şu anda e, şey yapamıyoruz. Hani internetim interneti yapamıyoruz yani, olmuyor. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. İtalya bu arada ne yapıyorsun ya? Belki şeydir. Hani bir süre sonra açılacaktır. Geri kalan şeyler olabilir. Ee, mümkün. Hani süre şeyliyse eğer bir süre sonra diğer şeyler araştırılabilir. Öyle bir şey ara iyi ayarlanabiliyorsa belki olabilir. Yani belki olabilir. Abi bu arada e, en son Bulgaristan bizim şeyimiz olmuştu. E, Bulgaristan bizim vasalımız olmuştu. İstediğimiz toprakları almıştık. Abi bizim Suriye'ye, bak Suriye'ye hızlıca bir savaş açıp e, elinden toprakları almam gerekiyor. Bulgaristan'ın şey yap, Fransızlar gelene kadar hallederim. Lan halledemedim. <laughs> Hayır. <laughs> Bu arada istedikleri kadar gelsinler. Tokat manyağı, tokat manyağı yaparım bunları ben. Bak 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 bak. Fransa'nın tüm ordusunu da yok ettim bu arada. Şanlı Türk ordusu.
Abi buradan da toprakları al. Ya bu tamamen fethet ya. Yeter abi, ben sürekli şey mi yapacağım? Tamam. Koalisyonda yemiyoruz. Suriye'yi de aldık. Şimdi bizim İtalya'dan toprak almamız lazım. En azından misak-ı milli için. Osmanlı İmparatorluğu'nu yapacaksak eğer, Osmanlı İmparatorluğu'nu yap, yapar mıyız? Imperium Osmanica. Bunlardan toprak almam lazım. Bulgaristan'la tekrardan savaşmam lazım. Yani imkansız şeyler değil. İmkansız şeyler değiller arkadaşlar. Ama yani Osmanlı İmparatorluğu kurmak istemiyorum şahsen. Biz bu ülkeyi cumhuriyet olarak kurtardık. Ee, büyük büyük devletlerle cumhuriyet olarak savaştık. Cumhuriyet olarak da devam ederiz. Ha, misak-ı milli sınırları olsaydı onu her türlü yapardık. Ama yokmuş. Yani misak-ı milli sınırlarını niye yok? Madem o kadar şey yaptım, bunu da yap güzel kardeşim. Adam gibi ama yapmamış. Yapmamış. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Koton üretimi, ne bileyim, silk üretimi. Bunların hepsini veriyoruz abi. Çok hızlı bir şekilde sanayileşiyoruz. Buradaki dünyanın en büyük altı üreticiliği daha da fazla olacak. Mısır olur. Ya mesela limon ne alaka abi? Limon ne alaka? Dın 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 dın. Şundan alalım. Bunlara bunlara hep bas. İtalya'yı dövebilir miyim? Ya şimdi Fransa'nın içinden geçtim ama İtalya'nın sanki daha fazla ordusu var ya. İtalya için birazcık daha ordu ordu basarız baba. Bir de şey var abi. Benim hiç ön hattım yok yani ona rağmen. yirmi yirmi daha bas. Dın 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 dın. Ya ekonomik olarak hiç sıkıntımız yok. elli olsun. elli olsun. Neydi bu? Bomber mı? elli olsun. Şimdi abi beş, on değil. Tamam, şimdi on oldu. Birazcık para biriktirelim. Güzel bir tek parça ordu biriktireceğim. Belki onu ikiye bölerim daha sonrasında. Ee, böylelikle ordumuzu inanılmaz şekilde güçlendirmiş olacağız. Zaten inanılmaz bir teknolojik gelişmişlik olduğu için kimse önümüze duramaz da. on, on beş, yirmi. Tamam. elli oldu. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on, on dokuz. Ne oldu? Bir şeyleri mi açtım? Aynen, bir şeyleri açmışım. Abi bir şeyleri açmak diye bir şey yok. Gerekirse gireriz military akademi basarız. Tamam. Gerekirse geliriz military akademi basarız ama çok para lazım. Yugoslavya'dan hmm, aslında gerekiyor. Sana saldırsam kimse gelmiyor. Seninle bir ilişkileri kötüleştirelim. Bulgaristan'la da kötüleştirelim. Bulgaristan'a tekrardan saldırmam gerekebilir ya. Bulgaristan'a tekrardan saldırmam gerekebilir. Abi Ahmet Nihat kim ya? Yani yok mu bir İsmet İnönü falan? Bu arada bu evet bug'a girmiş ya. İzin vermiyor. A I'ye falan. Maalesef. Uzaya çıktık ama yani roket gönderdik. Uzaya roket gönderdik. O konuda içiniz, içiniz rahat ve müsterih olsun. Kral ne? yüz on dokuz bin mi? Ne? Ben onu o normal on dokuz bin olarak düşünmüştüm ama burada yüz yirmi bin varmış. Ya kral siz çok savaşıyorsunuz ha. Adam olun lan. Dur şunu ikiye bölsene ya. Diğer, diğer arkadaşı da böyle alalım. Kral. Saldırın. Saldırın. Saldırın anasını. Benim önüme hiçbir ordu çıkamaz şu an. O kadar rahatım ki. Bak İtalya'nın yine ordusu kalmadı. İtalya'nın ordularını ikinci defa yok ediyorum. Saldırın ulan. İtalyanlar beni çok çok sinirlendirdi. Avustralya'nın da tüm ordusunu yok ettik. Siz kimsiniz oğlum, birlikte savaş yapıyorsunuz lan? Benden habersiz. Ha? Topi toplar. Oğlum burada Türkiye babanın sözü geçer lan, anladınız mı? Ben sırf zevkine eziyet ediyorum. Eziyet. Bir arkadaş şey demişti. Roma'yı fethedeceğin zaman, İtalya ile savaşacağın zaman Roma'yı al abi demişti. Papayı sünnet edelim. Şurası. Burası değil mi? Ya başka Roma yok.
Ha, Roma'yı aldık. Tamam. Şöyle buraya alalım. Oğlum biz koalisyondan da korkmayız lan. Hı? Biz koalisyondan korkar mıyız sizce? Ha, şey puanımız yetmedi. Puanımız yetmeseydi korkmuyorduk. <laughs> Puanımız yetmedi ama. Ne yapalım? Tamam. Oh. Bize koalisyon mualisyon tırt oğlum, tırt tırt. Dinini değiştir. Papayı Müslüman yapalım. Papayı Müslüman yapalım. Kedim de tam önüme yattı, böyle lavaş gibi yatıyor, uyuyor. Ay yavrum benim yavrum. Kediniz olsun arkadaşlar. Kediler çok güzel şeyler. Aa, elim ısırma ısırma. Elim zaten acıyor ya. Elim dün ısırıldı farklı bir kedi tarafından. Aa ya ısırmasa da elimi. Isırmasa da elimi. Bu ne, bu kedilerin ortak noktası. Aa geliyor, elime saldırıyor. Terörist. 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 Ya <laughs> saldırma. Tabii görmüyorsunuz, diyorsunuz ki ne yapıyor bu mal? Bak bak elime bak bak bak. Bak. Nasıl terörist gibi şey yapıyor. Aa! <laughs> Yemesene elimi. Manyak. Manyak karı. Farkındayım kardeşim. Herhangi bir research seçince ama oyun çöküyor. Ne yapayım? Ya oğlum. Lan, lan, hı. Ak, yani research seçmediğimi mi zannediyorsunuz? Siz benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsunuz? Yap kardeşim. Ülkemizdeki e, güzellikleri inşa edeceğiz. No active research. Farkındayım. Farkındayım. Atom bombası bile üretemedik ya. bin dokuz yüz doksan iki daha da internet bulunmuyorsa zaten bulunmaz abi. Yani arkadaşlar Misak-ı Milli'yi aldık. İran'la kafa göz savaşabiliriz. İran'ın anası. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İran'da bir kafa göz savaşalım abi. Niye? Çünkü yapabiliyorum. Azerbaycan'ı kurtaracağım. Sovyetlerle savaşıp Türkiye Cumhuriyetleri kurtaralım. Çünkü neden olmasın? La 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 la. Oğlum siz gelip ne yapacaksınız lan? Siz benim babanızın şeyini mi hallediyorsunuz lan? Toprak almayacağım. Ülke bırakabiliyor muyum abi? Liberate aynen. Afganistan'ı da bırak. Sonra sana nasıl zarar verebiliriz?
Tamam ya, bu kadar. Ben zaten senden daha fazla bir şey istemiyorum. Azerbaycan, Sovyet Sosyalist Azerbaycan. Ben de seni kurtardım, adam ol ama ha. Seni de bir dövelim de cumhuriyeti getirelim sana ya. Arkadaşlar Azerbaycan hemen. Hemen. Lan Bulgaristan otuz bin basmış, helal lan. Kral. Ee, ya varsa dinin değişsin, government'ın değişsin. Kapıtımız ol. Hadi paranı da verme, al paran da senin olsun. God damn it. Al yani paran da senin olsun. Sovyet arkadaşım. Gel bakayım buraya. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Hocam hiçbir şey verme. Hiç, siz bana hiçbir şey vermeyin. Ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Aa, bu lavuk birazcık güçlü. Benim üç yüz bin ordum içerisinde. Ne biliyor musun? Çıtır çerez bunlar ya. Bak bunu bile yok ederim. Manyak ederim, manyak. Aynen. Salak. İtalya bana savaş açtı. <laughs> Eşşoğlu eşek seni. Eşşoğlu eşek seni. Benim kırk birimim yeter oğlum sana. Yetmezmiş. Yine de bayağı zarar verdirir ha. Tam kırk birimimiz yetmedi öncelikle. Bu ne oğlum? Aa, aa. Tamam anladım. Hepsiyle paramızı alalım. on yedi binimiz var. on yedi bin yedi yüz. Tam, tam yetmiş bin koyabiliyorum. He, başka paramız kalmadı. Kral şunu bir azalt. Şöyle yap. Daha paramız var ya. Daha paramız vardır ya. Bana koalisyon savaşı açıldı. Bebeklerim. Ve koalisyon savaşı. Koalisyon savaşları yetmiyor. İtalya mı açtı koalisyon savaşını? Aynen. O zaman e, tüm ordularımız bir saniye. Şunu al. İtalya'nın üstüne gideceğiz. Yani İtalya'yı yok ettiğimiz anda Sovyetler zaten çıtırında çerezinde abi. Gelin abi. Gelin abi. Bakın saygıdeğer dostlarım. Cancel. Bunların hepsini işgal ediyorsun. Bunların hepsini işgal ediyorsun. İtalya'yı direkt olarak çıkarıyoruz. Bakın İtalya'yı direkt olarak çıkarıyoruz. Sen de bunları koruyorsun. Okey midir? Tamam. İtalya'nın içinden geçiyoruz abi. Ama senin anan yani.
Ama senin anan yani. Tamam. Anadolu'muzu kurtarın. Oğlum bana artık koalisyon savaşları yemin ederim vız yani, vız vız. Öyle söyleyeyim. Vız yani. Yatacak bir ordumuz yok abi. Tüm ordularımız derhal e, kuşatmadır, diğer şeylerdir. Hepsini sağlayacak. Hepsini sağlayacak. Sovyetlere de zaten büyük bir öncüyüz. Ee, Sovyetlere de tokatlıyoruz yani. Sovyetler sadece şey yapıyor. Tamam. Saygıdeğer İtalya. Ben sana saygıdeğer demek istemiyorum. Sen çünkü topa, topa değer gibi bir şeysin. Yani top gibi bir şeysin böyle, topi top. Tamam mı? Şuraları ver. Bu kıyılardan git. Bak Osmanlı'nın zamanında istediği yerleri de alıyorum senden. Seni seni vasal da yapıyorum lan. Dinini de değiştir. War reputation da ver. Paranı da ver anasını. Heh. Adam mısın? Tamam. Şimdi şimdi saldırın. Senden de bir şey söyleyeyim. Haygı alsam çok alırım. Tamam, sen asker bas şimdi. Şimdi Sovyet tokatlamaca. Tamam mıdır arkadaşlar? Şimdi Sovyet dövüyoruz. İtalya'yı Müslüman yaptım. Vasalım yaptım. İşte benim kudretim gücüm. İşte benim kudretim gücüm. Make demands hocam. Abi Liberate Civilization nasıl yok ya? Abi burada bir sürü devlet var ya. Abi sen modu nasıl yaptın? Güzel kardeşim, modu nasıl yaptın? Puppet yapamıyoruz kendilerine. Sen subject de mi değilsin? Yani bu nasıl bir savaştı? Bu gücümüzü mü gösterdik? Aşağılıyorum seni. Aşağılıyorum. Paranı ver oğlum. Parasını da çok alamadık ki. bin altı yüz para alsam bomboş olur ya. Bunu alsam ne kadar verir? Verir. Aylık elli mi veriyorsun? Aylık elli ver. Aylık elli ver baba. Yani alsam ha, Kırım'ı alayım. Kırım'ı özgürleştirelim. Para verme. Sen bana para verme. Ben senden Kırım'ı alayım. Aynen şöyle. Biz Kırım'ı severiz. Siz zamanında Kırım'a şey yaptınız. Lagaluga yaptınız. Bak bir sinirlendim. Görüyor musun? Bir sinirlendim. Tamam şöyle Kırım. Kırım topraklarını alıyorum abi. Hiç de para veremiyorsun. Bir tanesini almasak iki tane almamam gerekir.
Bir de aşağılı anasını satayım. Ne olduk? yüz on beşe çıktık. Bize birazdan savaş açarlar. Bize birazdan savaş açarlar. Yani Kırım'ı da aldık. Sovyetleri de tokatladık. İtalya'ya da vasalımız yaptık. Biz daha ne yapalım ya? Biz daha ne yapalım? Bak bak bak. Alçak köpekleri görüyor musun? Alçak köpekleri. Bize bu savaşı Polonya mı açtı? Dur. Hadi sen gel güzel kardeşim. Direkt Polonya işgali. Direkt. Direkt direkt. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Ya birleştirmek hiç istemiyorum. Gel kardeşim. Polonya işgali. Bu yüz elli binimizle de anakaramızı... Anan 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 ya. Tamam siz gelin anakarayı savunun. Siz de zaten anakaraya hiçbir şey sokmam ben, merak etmeyin. <laughs> Siz yetersiniz. Ya siz ne alçak devletlersiniz ya. Sizi var ya malamat ediyorum ha. Her savaşta mal oluyorsunuz. Hala da savaş açmaya devam ediyor. Ya kardeşim şuna bir akıl sır şey yapın. Sizin Türkiye gücünüz. Ama yetmiş bin. Ama yetmiş bin ya. Annene vuracağım ama gerçekten vuracağım ya. Siz niye bir götte don gibi dolaşıyorsunuz ya? Kardeşim işgal edememişsin ki. Özgürleştirmişler. Özgürleştirmeyecekler. beş bin para alırım ya. Vallahi. Borçlarımı öderim abi birkaçını. Ha ne oldu? Ben şimdi ne yapayım? Polonya'yı da mı vasal alayım? Ha Polonya'yı da mı vasal alayım abi? İstiyor musun Polonya bunu? İstiyor musun demek. Dinini ve şeyini değiştir. Tüm dünyayı vasal alalım mı? Ne diyorsunuz? Polonya'da vasalım oldu. Hah. Salak. Polonya'da vasalım oldu. Oğlum bana kimse şey yapamaz ki. Ben şu an gerçekten yenilmez bir gücüm. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.